Örnek göstereyim. Şu şekilde toplarımız var. Toplarımızın üstünde şöyle cırt cırtlar var arkadaşlar. Aynı şeyin burada da pamuklu cırt cırt var. Yani attığınız zaman bu şekilde yapışıyor top. Gördüğünüz gibi biz bunu buraya tutturduk. Değil mi?
Böyle koysanız bile yapışıyor.
Şimdi bugün oynayacağız. En çok puanı e, kazanan oyunu da kazanır. O zaman videoya geçelim. Şimdi ilk kim başlıyor?
Kaçtı.
Taş kağıt makas. Geç şu karşıya. Hadi. Şuraya gözüktür videoya. Dur gel şuraya yaklaş. Heh. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben ben başlıyorum. Bir kereydi. Şimdi ben başlayacağım. Evet arkadaşlar şimdi atıyorum. Bu arada e, biz şu şeyden atıyoruz, siz görmüyorsunuz ama. Evet altmış ile beşin arası e, elli beş. yüz, yüz elli beş puanım şu an arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. Şöyle mesela seksen ile altmışın arasına geldiğinde elli beş oluyor. altmış ile beşin arasına geldiğinde gene elli beş oluyor. yüz ile seksenin arasına geldiğinde ise yetmiş beş oluyor. Neyse devam ediyorum. Son bir tane topum kaldı. Bu da altmışa geldi. altmış ile boşun arasına geldiği için elli beş. Bu da elli beş. elli beş, elli beş daha kaç? yüz on. iki yüz on puanım arkadaşlar. İnanmıyorum. Bir saniye.
iki yüz on.
elli beş, elli beş daha kaç abi? Lan yüzüm gözüktü. elli beş, elli beşler şu an hesaplamaya çalışıyorum. Ben yüzümün gözüktüğü yere şey koyarım neyse. Şu an elli beş, elli beş daha kaç lan? yüz on mu? Bir saniye ya, topluyorum şu an.
Anneme sorayım mı?
Tutar mısın ablam? yüz on aynen. yüz on puana yüz eklersek iki yüz on puanım var şu anda. Elif Zümra bir ay pardon. Evet gördüğünüz gibi iki yüz on puanla galiba galip bile olabilirim. Çünkü bir puan burada her şeyi belirliyor. Al bakalım çocuğum. Hadi bakalım şu an Efe'de.
Yüzü vurayım da görsen.
Yüzü beş puan.
Beş.
Vuramadı. Vuramadı. Kameraya geldi ve beş puan Efe'ye yazıyoruz. Hmm. Tamam. Öteki top nerede? Ha, tamam. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Tekrar ben oynuyorum. altmış ile seksenin arası elli beş. altmış ile seksenin arası elli beş. Ama şu an biz bunu elliye düşürüyoruz çünkü boşlukta daha fazla. Evet. Sadece elli beş, elli daha kaç ediyor? elli beş, elli daha.
beş ediyor. yüz beş puan. Tamam. <laughs> Hadi. Devam. Sen biraz yakına gelebilirsin. Çocuksun ya. Baştan başa dur dur dur. Dur. Oy, yüz. Tamam devam. yüz beş. Hayır yüz beş. beş puanı var. Var pardon. Senin beş puanın var. Hadi Efe devam.
Onu ver.
Hayır bu senin mi? Attım mı? Evet seksen ile boşluğun arası e, yetmiş beş.
elli beş.
Ay, elli beş pardon elliye düşüyoruz çünkü boşluk. Şu anda Efe yüz elli puanı var maalesef. Evet gördüğünüz gibi yüz elli puanı var. Şimdi sıra bende toplar. Bu arada pamuğum çok güzel. Ben çok seviyorum. Ah bir saniye biz bunu tutturalım, düştü çünkü. Evet arkadaşlar yeni tutturduk, sıra bendeydi değil mi? Efe şu an yüz elli, yüz elli beş puanı var.
beş.
Benim de e, Efe'yi geçeyim ama ben hala iki yüz, iki yüz var. Yani iki yüz on beş ve yetmiş.
sıfır.
seksen, altmış, seksen daha, pardon elli beş çok. Ama altmışa daha çok gelmiş. Onu kaldırırsak. Aynen. elli beş, seksen daha, elli beş, seksen daha. Ben yazıyorum Efe, sen oynayabilirsin.
Biri boş gitti arkadaşlar.
yüz otuz beş oluyor.
Nerede bizim yap?
Bir saniye. Şu anda beş ile onun arası beş puan. Efe bir beş puan daha aldı. Ver.
Benim yanağımdakiler yok.
<laughs> Hani? Ah.
Biri yok. Ha buna yapıştırıp atmıştım.
Neye?
<laughs>
Hadi ben başlıyorum. Çekil. Evet on beş altmış daha, pardon. on beş elli beş daha, on beş elli daha, on beş elli daha çok basit yani artık bunu bilemeyen de ne diyeyim, altmış beş oluyor.
Yo yetmiş.
Evet altmış beş oluyor Efe'cim, benden iyi bilemez. Evet devam ediyoruz Efe.
Ver abla.
Hii, gene çıkıyor. Gördüğünüz gibi düştü, düşecek bir saniye. Ben şunları ge- şunu gene takıp geliyorum.
Açtım.
Arkandayım.
Arkadaşlar.
Evet şu an yapıştırıyorum.
Ben bu kadar küçüğüm.
Çekil.
Hayır. No.
İki saattir şu bantı açmakla uğraşıyorum. Şurası katlanmış, şurası ucu. Evet işte. Evet, gördüğünüz gibi bantladık ama şimdi yanlarından da bantlamamız lazım. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Sıra kimdeydi Efe? Bendeydi değil mi?
Ben de Abla iki kere sen atıyor.
Bakayım arkadaşlar sıra kimdeydi ya? Aynen sıra Efe'de. Efe gel. Ya bantı bitirdik, bakar mısınız? Artık yazısı gözüküyor. Ama bir tane hiç beş puan hiç açılmamış.
Çekil.
Bir tane var. Bir saniye, bu açılmış mı? Bunu kim açtı? Ben açtım. Ha, ben açtım aynen şuradan. Ama hiç kullanmadım bakın.
Kafana atacağım, çekil.
Hatta bakın şurada şey var. Evet, seksen ile şeyin arasında elli, elli beş puan.
seksen beş.
Ver bakalım. Toplarım.
Aa bakalım.
Bu son turda e, Efe iki kere oynasın çünkü Efe'nin puanı az. Ben bir kere oynayacağım bu tur. Sonra bitecek oyun.
Yüzü vuruyormuş bir de.
Şu anda e, seksen altmış daha seksen altmış daha ben hesaplarım. yüz kırk da herhalde. Hani yüz kırk, yüz kırk, yüz, yüz kırk, yüz, ay iki yüz yirmi herhalde. Bir saniye. Bu arada şu seksen, şu seksen, şu altmış.
iki yüz. dört yüz mü?
Aynen iki yüz yirmiymiş.
Şuraya benim puanım.
Şimdi Efe oynuyor.
Ben kaçtım?
Sen mi? Sen şu anda
Yüzü vurursam geçerim seni.
hayır. Hayır, yüz yetmiş puansın sen şu an. Efe'de iki beşlik var yani on, elli beşe on eklersek zaten de altmış beş oluyor. Lan, neyse işte ya. on. İşte ben hesaplayacağım sonra. Evet elli. elli puansın. elli beş puan.
Yok, bir tane daha var.
Aynen, bir tane daha Efe atıyor. Efe'cim at çabuk. Hayır hayır. Bir tane bir tur daha oynayacak. Ay yüzüm gözüküyor. Neyse ben onları keserim.
Allah belanı.
Oy. <laughs> Neyse arkadaşlar attıkları gözüküyor zaten oyun bitmişti. Şurada altmışın arasına elli sayıyoruz. elli sayıyoruz aynen. Şu şu altmışla beşin arası da elli beş oluyor. Yok gene elli elli daha yüz yüz puanım oldu şu an. Neyse zaten oyun bitmişti. Şimdi ben gözüktüm ama ben orayı yine keserim. E bir saniye. Bir saniye, ben buraları hep kesmem lazım. Neyse. Şimdi ben puanları toplayacağım. Arkadaşlar kazanan ben oldum. Evet gerçekten de benim çünkü Efe'nin şurada sadece elli beş, elli beş, beş, beş ve yüz elli puan var. Benim iki yüz yirmi, iki yüz on, yüz beş, yüz otuz beş, altmış beş puanım var ve bu galip ben oluyorum. Videomuz bu kadardı ama Efe bir şey söyleyecek, ondan önce söyle.
Arkadaşlar biz bu oyuncağı dün aldık.
Aynen dün e, gezerken rastladık, biz de aldık. Dırırırırın. Bu arada oynar top gibiler. Şunu bir saniye. Daha bakayım. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bye bye.